Yapımcı tarafından bizim menajerlerimiz arandı ve dendi ki böyle bir belgesel çekilecek. Bu belgeselde Cumhurbaşkanı, Başbakan da o zaman Başbakanla bir anısı olan ünlüleri alıyoruz.
Hmm.
Benim bir anım yok dedim ben. Sen de dedin ya bir anı, sen de YouTube için yapıyormuşsun.
Ha, unutulmaz.
Sana da dedim ya yok diye bir anım. Yok, hakikaten yok.
Senin gerçekten anın yok bu arada.
Benim anım olmuyor abi. Çok fazla benim kafamda böyle ah be falan dediğim bir anım yok. Benim bir anım yok dedim. Ama işte Acun Bey geliyor, Fatih Bey bir şey terim bir şey anlatıyor. Siz de ya valla ben, ben dedim zaten bir kere görüştüm kahvaltıda. O da beni görünce ne haber tombişim dedi bana. Ve benim de garibime gitti şimdi ilk tanıştı.
Sayın Cumhurbaşkanı sana öyle mi dedi?
Evet, ilk tanışmamızda ne haber tombişim der misin sen ilk tanıştığın birine? Bana da garip geldi.
Ben Cumhurbaşkanıysam derim abi.
Ben de iyiyim, siz nasılsınız dedim. Yani cevap <laughs> olarak tombiş olarak öyle cevap verdim. Şimdi bu anıyı yani bunu bu var dedim ben. İyi bunu anlatır mısınız? İyi anlatalım dedim. Ben anlattım abi bunu. Aradan sekiz ay geçti. Gezi oldu. Ve bunun montajını Gezi'den dört ay sonra yayınladılar abi. Anladın mı şimdi?
Sen bir anda yandaş Şahan oldun.
Ha, ben bir anda işte Gezi üstüne böyle ustanın yoluna çıkıp böyle bir şey. Halbuki amacı o değildi. Manası da o değildi. Öyle bir şey isteseler de yapmam zaten. Yani birini öv deseler bana, illa bu başbakan için değil. Herhangi bir parti liderini öv dese övmem, niye öveyim yani?